Eren. Ne yapıyorsun lan?
Arif, nereye kayboldun lan?
Anlatacağım, Ferhat abi nerede?
Bilmiyorum. İşim var dedi gitti.
Neyse tamam. Bak sana ne diyeceğim. Bugün nereye gittim biliyor musun?
Nereye?
Paşa Bey ailesini biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
İşte onların evine gittim.
Ne? Oğlum manyak mısın sen? Ne işin var onların evinde?
Şşş. Dur oğlum, sakin ol lan.
Arif, oralar bizi aşar, saçmalama lan.
Lan oğlum adamlar dağılmış. Ev bomboş. Bir sakin ol.
Tamam lan konuş, seni dinliyorum.
Lan oğlum sen hep istemiyor muydun silahımız olsun? Al sana fırsat işte. Gidelim bakalım. Belki buluruz beş on tane silah.
İyi de Ferhat abi ne diyecek bu duruma?
Sen dert etme. Satarız, para için deriz, ikna ederiz.
İyi Arif, sen bilirsin ama sıkıntılı iş, ben sana söyleyeyim.
Zaten bize bu alemde sokağın çocukları derler. Bizim hayatımız hep sıkıntılıydı. Değişen bir şey olmayacak zaten Eren.
Doğru diyorsun aslında.
Hadi yürü, Ferhat abi bulmaya gidelim.